Evet çocuklar merhaba. Şimdiki konumuz yine bilim ve teknoloji temasındayız. Bir dinleme izleme metnimiz var. Bu metnimiz bir dinleme metni olacak. Önce hazırlık çalışmalarıyla başlayalım. Unutamadığınız bir anınızı sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Maalesef sınıfta değiliz. Ama bugün sizinle Zoom'la görüşme yaptığımızda bu çalışmayı birlikte yapacağız inşallah. Tanıdığınız Türk bilim insanları kimlerdir? İşte bunu sizden istiyorum çocuklar. Türk bilim insanlarından tanıdığınız yoksa da önünüzde mutlaka araştıracağınız araçlarınız var. Onlardan araştırıp şuraya birkaç tane Türk bilim insanını yazmanızı, hatta onlar hangi buluşları yapmışlar ve ne sayede Türk bilim insanı olarak tarihe geçmişler, lütfen bulup yazın. Şimdi dinleme metnimizi dikkatli bir şekilde dinliyoruz.
Bir anı. Cahit Arf çok yönlü bir bilim insanıydı. Yüksek matematik onun işi ve bilimsel araştırma konusuydu. Cahit Arf gerek çalışma arkadaşlarıyla gerek öğrencileriyle çok iyi ilişkiler kurmuştu. Sık sık onları evine davet eder, birlikte yemek yer, sohbet ederdi. Matematik gibi bir işle uğraşmasına rağmen elleriyle çalışmayı çok severdi. Elleriyle çalışan insanlara da büyük bir saygı duyardı. Ayrıca çocukları da çok severdi. Onların oyunlarını bile dikkatle inceler, onlarda geleceğin bilimcilerini görürdü. Amerika'da çalışırken evinin bahçesinde bir piknik düzenlemişti. Davetlilerden bir çiftin iki küçük çocuğu vardı. Çocuklardan biri bir ara ortadan kaybolmuştu. Babası 2 yaşındaki çocuğunu evin salonunda bulmuştu. Baba çocuğunu ne yaparken bulmuş olabilir?
Evet çocuklar, videoyu burada bir durdurun ve düşünün bakalım. Baba çocuğunu ne yaparken bulmuş olabilir? Devam edelim.
Çocuk bir masa lambasını almış, neredeyse bütün parçalarını sökmüştü. Babası konuk oldukları evde çocuğunun yaptığı bu yaramazlığa çok üzülmüştü. Çabuk onları topla ve yerine tak diye çocuğuna bağırmıştı. Tam bu sırada Cahit Arf içeri girmişti. Cahit Arf durumu görünce ne demiş olabilir?
Evet, burada da sizden cevap bekliyorum. Acaba Cahit Arf durumu görünce ne demiş olabilir? Durdurun videoyu ve tahmin edin bakalım.
Bakalım Cahit Arf ne yapmış?
Kahkahalarla gülmeye başladı. 2 yaşında bir çocuğun bunu yapabilmesine çok şaşırmıştı. Konuğuna, "Bırak çocuğu kendi haline, ne isterse yapsın" dedi. Küçük Ali uğraşa didine bütün parçaları topladı ve eskisi gibi yerlerine taktı. Lambayı yeniden sehpanın üstüne koydu. Cahit Arf bu olay üzerine Küçük Ali'ye bir de isim takmıştı. Eli Akıllı Ali. Süha Ünsal.
Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Eğer
Evet çocuklar, parçamızı dinledik. Bu dinlediğimiz parçayı biraz başa alıp bir kez daha dinleyebilirsiniz. Yarın bu parçamızın etkinliklerini bugün size ödev veriyorum. Yarın bu parçamızın etkinliklerini siz bugün yapacaksınız. Yani sayfa 196 ve 197'yi. Yarın da biz bunları yaptığınız bu etkinlikleri birlikte yapacağız. Bakalım nerelerde doğru yapmışsınız, nerelerde hatalarınız var göreceğiz. Öpüyorum hepinize.